Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün şöyle bir içerik konuşacağız sizle. Dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Tüm dünyada bir salgın var ve bu salgın da ister istemez bütün her şeydeki satışı etkiliyor. Bu işten motosiklet sektörü de etkilendi. İlk başta tabii ciddi anlamda bir durgunluk yaşandı. Ama son dönemde siz de dikkat ettiniz mi bilmiyorum ama bayilerde küçük hacimli motosiklet bulmak neredeyse imkansız. Mesela ben Yamaha'dan hemen hızlı bir şekilde örnek vereyim. Bugün Yamaha xmax iki yüz elli satın almak istediğinizde bayiler size diyorlar ki Haziran ayında gelin. Çünkü neden? Gelen motorların hepsi hızlı bir şekilde tükendi. Bakın istiyorsanız siz de deneyip arayabilirsiniz herhangi bir motosiklet bayisini. Bütün bayilerde böyle küçük, özellikle küçük hacimli motorların kalmadığını göreceksiniz. Tabii bunun sebeplerini sorgulamak lazım. Bunun iki tür sebebi var. Bunlardan birincisi, insanların Covid on dokuz döneminde toplu taşımayı az kullanmak istemeleri. Bu da tabii motosiklete olan rağbeti arttırmış oldu. E, sıfır araba gidip almak yüz elli bin lira, iki yüz bin lira. İkinci el piyasası ile ilgili bilginiz var mı araçlarda? Bilmiyorum ama Ee, yani gerçekten çok kötü durumda. Ee, ikinci el piyasası çok kötü durumdadan kastım fiyatlar inanılmaz yüksek. Ama gidip yirmi beş otuz bin liraya, otuz beş bin liraya gayet güzel tertemiz motosikletler alabiliyorsunuz. Tabii bunun ikinci bir ayağı daha var. O da üretimin ister istemez etkilenmiş olması. Birçok fabrika bildiğiniz gibi Covid on dokuz nedeniyle fabrikalarını durdurdu. Ee, yeni yeni de üretime başladılar. E, bunun da doğal sonucu tabii ki, e, üretimin aksaması ve arzın yeteri kadar sağlanamaması oldu. Bu yüzden de hali hazırda oluşan bir talebi de ister istemez motosiklet firmaları karşılayamadı. E tabii benim anlatmak istediğim konuya gelecek olursak, evet, dolayısıyla bugün motosiklet firmalarında herhangi bir şekilde motor bulmak imkansız. Fiyatların artacağı konuşuluyor. Ee, zaten döviz kurlarından dolayı bir baskı var. E, bu sefer de yeterli arzı sağlayamayınca işte elde olan az varlık ister istemez de fiyatların artmasına sebep olabilir. Olacak demiyorum, olabilir diyorum. Ee, sizin anlayacağınız, eğer bugün giderseniz küçük bir motor almak isterseniz bayilerde bulamıyorsunuz. Bayiler sizi eli boş çeviriyor. Belki şansınıza bulabilirseniz büyük motorlar, belki M T yirmi beş gibi, C B iki yüz elli R gibi motorları bulabilirsiniz. Evet arkadaşlar, siz ne düşünüyorsunuz? Bayilere gittiniz mi? Eli boş döneniniz var mı? Hayır, ben böyle bir problem yaşamadım. Benim böyle, benim yaşadığım bölgede böyle bir problem yok da diyebilirsiniz. Lütfen bu videonun altında yorum olarak belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen kanala abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.